Şun, şunları topluyor.
Almanya'daki Türkler Türkiye ekonomisini nasıl değerlendiriyor?
Valla her şey pahalı.
Pahalandı. Yüzde yüz pahalandı.
Yani Almanya'da pahalı, dünya pahalı.
Ben de gerçekten bu burası kadar pahalı olduğunu
Televizyonda izliyoruz. Değil.
Yok yok.
düşünmüyorum.
Gerçekten yani Türkiye açıkça söylenmesi lazım.
Fransa'da üç yüz elli lira kıyma diyor, burada yedi yüz.
Bak, açık konuşuyorum. Erdoğan'ı çok severim. Ailem de politikadan geliyor. Ya gerçekten çok severim. Ama çok hataları da oldu. Şu anda çok şey çok pahalı. Bu kadar olamaz. Yazık. Millete de yazık.
Zaten bir nas çıkardılar memleket.
Yani hatalarını da söylemek gerek. Her yerde pahalandı. Almanya'da olsun, İsviçre'de olsun. Bütün dünyada her şey çok pahalandı. Türkiye'de ama azıcık azıcık fazla pahalandı. Bunu da söylemek gerek. İnşallah düzelir bu olaylarda. Ama şunu bilin ki tüm dünya şu anda Türkiye ile oynuyor. Ve bu yüzden Erdoğan her şeyi dört dörtlük yapmaya çalıştığından o da bir insan bir hata da yapabiliyor. Yani bunu da söylemiş olayım. Zamanım yok. Allah'a emanet.
Teşekkür ederiz. Sence abi?
Bence şimdi Türkiye'nin ekonomik kalkması için yani vergilerde daha iyi bir şey olması lazım. Hani şu serbest piyasa kalkması lazım. Neden? Mesela çıkıyorsun şu...
Yani siz de durumdan memnun değilsiniz.
Benim için fark etmiyor ki. Ben sadece buradaki insan için yani yazık. Ama neden yazık? Şimdi şöyle bir şey var. Şu gözlüğü çıkıyorsun, adam beş yüze çekiyor. Bunun vergisini ödemiyor. Bunu elliye satan da var. Ne yapıyor? elliden sadece vergi ödüyor. E bu devlet nasıl kalkınsın? Şimdi beş yüze veren tamam satsın, yine beş yüze satsın ama Almanya'ya kıyaslasam kıyaslamak da istemiyorum. Çünkü herkes bu şekilde yapıyor. Diyor ki Almanya'da şöyle, burada böyle. Yok, Almanya, Almanya, Türkiye, Türkiye. Ama şu beş yüz liraysa bunun mesela vergisi K D V'sine yüzde yedi, yüzde on ben bilmiyorum.
Yani Türkiye'de daha fazla vergi alınıyor genelde.
yüzde yirmi olsun ama bunu beş yüze satıyorsa
Mesela aldığınız arabanın iki tanesinden de devlete alıyorsunuz.
doğru. Çünkü bizim burada ihracatımız yok. Araba üretmiyoruz ki. E nasıl olsun? Sana sorayım.
Yani o verdiğimiz vergiyle en azından araba yapımına teşvik için kullanılabilir.
Şimdi, tamam. Doğru. Almanya'da mesela kaç tane ar- Vallahi orasını ben bilemem ki.
Sizce o paralara ne oluyor?
Ben buraya yani şimdi ben sadece şunu demek istiyorum.
İşte biz de bilmiyoruz.
Esnaf şunu beş yüze satıyorsa satsın ama bunun vergisi neyse devlet ödesin. elliye satan da elliye satsın ama ona göre vergisini ödesin.
Aslında şunu diyorsunuz, küçük esnafı biraz desteklesin. Biliyorsunuz Türkiye'de vergisi silinen beş tane büyük holding var.
Ya olabilir şimdi, her şey olabilir. Orasını ben bilemem ki.
Vergi borcu affedilen.
Ben burada yaşayam yaşamıyorum. Ama ben şunu biliyorum. Mesela şuraya gidiyorum, adam buna beş yüz diyor. Ama buna beş yüz lira mesela Almanya'da sen bunu beş yüz liraya satsan, bak yine kıyaslamak istemiyorum ama bunu örnek vermem lazım. Bunu beş yüz liraya satıyorsan adam senden yüzde yirmi devlete vergi ödemeni istiyor. Yani yüz lirasını devlete ver diyor. elli liraya da satsan on lirasını devlete ver diyor. Türkiye'de de bu yok. beş yüze satıyor, bine satıyor ama verdiği vergi beş lira.
Yani Türkiye'de vergi adaleti yok diyorsunuz.
Yani düşündüğüm o. Yani sabit fiyatlar olsa o zaman her şey belli olur. Ama sa
Zaten vatandaş diyor ki vergi adaletli olsaydı senelerce bu şekilde yaşamış olmazdık.
yani ama şimdi vatandaş da işte görevini yapmıyor. Niye yapmıyor? Şimdi atıyorum bak bunu.
Vatandaş memnun görüyorsunuz.
Şimdi, vallahi bilemiyorum şimdi bak şunu beş yüze satıyor, yüz lira vergisini ödemiyor. Gidiyor beş lira vergi ödüyor. Öbürü de elli liraya satıyor, o da beş lira ödüyor. Yani adaletsizlik burada kaynaklanıyor. Hani araba konusuna gelince Almanya'nın kaç tane yani araba şirketleri var. Volkswagen, Mercedes, ne bileyim Opel'i, şuyu buyu. Opel gerçi Amerika. Ama adamlar zamanında bunu yapmış. Biz uyumuşuz. Zamanında, zamanı derken bundan yüz sene önce biz uyumuşuz. Biz yani biz yapmamışız.
Ne?
yirmi iki senedir doyuyoruz.
Tamam mı?
Biz bak para bolken dışarıdan geldi iki bin ikiden sonra. Ben nalbur dükkanım vardı burada. Çok ucuzdu. Yani burada yerli mal yirmi beş lirayken Çin'den iki liraya geliyor. Dedim ki zaman gelecek. Biz bunu iki liraya da şu anda o duruma düştük. Bugün bir nas çıktı. on dokuzdan faizi on ikiye indirdi. Zengin on ikiden aldı. yirmi yediyle devletten tahvil aldı.
Arada paralar gidiyor.
Şimdi faizi yükseltiyorlar. Yani nasıl mı yanlış olmuş oluyor?
Bak on dokuzdan yavaş yavaş otuz beşe kadar çıkartılaydı. Ben ilkokul mezunuyum. Şu anda dolar yirmi beş lira civarında olacaktı. Adamlar ne yaptı? Birden düşürünce yandaş zenginler devletten ucuz aldı, borcunu ödedi dışarıdaki.
Şeyi soruyorum abi, hani nas var deyip faizi düşürüyordu ya. Şimdi faizi yükseltiyor.
Zaten faizi düşürdü, enflasyon yükseldi. Onun enflasyonu düşürecekti. Tersini yaptılar. Dünyanın hiçbir yerinde böyle ekonomi yok. Biz de ticaret uğraşıyoruz. İlkokul mezunuyum ama yani bir şey enflasyon yüksekken zaten faizi düşüyor. Paranın değeri düşüyor. beş altı sene önce çimento on altı liraydı. Şu anda iki yüz lira. on iki kat arttı. Benim maaşım dört kat arttı. Enflasyon bu. Ben ne diyorum? Kalebodur iki sene önce kırk liraydı. Şimdi ben dört bin liraya yüz metre alıyordum. Şimdi yüz metre kalebodur üç yüz elli bin lira. Yani otuz beş bin lira. Yani enflasyon bu ama TÜİK bir yalan bir şey kızdırmayayım diye Cumhurbaşkanı bir şeyle atıyor. Nereden alıyorsa biz de bilmiyoruz. Neyi nereden alıyor. Şimdi pahalılık var markette. E, çimento fabrikası beş altı tane fabro, patron var. on iki on üç tane fabrika var. Bunu kontrol edemiyor. yüzde yirmisi dışarıdan geliyor. Lafarge getiriyor ham maddesini. Ben inşaatla uğraşıyorum. yüzde yirmisi dışı. Gerisi hepsi toprak taş. Yani bu çimento on altı liradan iki yüz liraya çıkıyor. Hiç bunlara seslenmiyorlar. Var yere yok yere beton döküyorlar böyle. Olacak olmuyor.
Biliyorsun değil mi şimdi çimento yani global fiyat oldu.
Şimdi bakın.
Çimento borsada pazarlanıyor.
Kardeşim borsada pazarlanıyor da hiç.
Ha Almanya'da bak.
O zaman pahalısa devlet kendisi fabrika kursun, kendisi de kar etsin o zaman.
Yani emtia olarak mı pazarlanıyor?
Biz fabrikaları sattık, şeker fabrikalarını sattık. Şimdi şeker dışarıdan, şeker yiyemiyoruz. Pancarı kota koyuyorlar vatandaş çiftçi ekmesin diye. Hayvancılık bak ben memleketim hayvancılıkla tarımla uğraşıyor. Bir buçuk sene önce arpa yedi liraydı. Geçen sene adam beş buçuk liraya sattı. yirmi liradan mazot kırk beş liraya çıktı. Bu sene de dokuz lira buğdayı geçen günü kahvede adam konuşuyor, sekiz liraya satacak yer arıyor. Adam bunu ekerken geçen sene yirmi liraydı mazot, şu anda kırk beş lira. Bunu mazotla işliyor adam. Millete diyor ki devlet siz yapmayın, biz dışarıdan getirelim. Bizim adamla da cebine komisyonu koyalım. Sen fakirleştikçe nasıl olsa bana muhtaç olursun. Konuşamazsın da aç olunca.
Yani üretici de köyden şehre göçüyor.
Ya zaten onun için.
Artık hiçbir şey üretemiyor.
Ben bak ilkokulu bin dokuz yüz yetmiş bir yılında köyden çıktım. Ben okulu bitirdiğimde seksen kişi vardı bizim köyde okulda. Ben köyden çıkarken beş sene sonra çıktım. yüz on beş tane talebe vardı. Şimdi taşımalıya gitti. on sekiz tane talebe var. Gençlerin hepsi dışarı gitti. Yaşlılar var, ona da hayvancılığı yapma diyor. Boyuna yeme zam geliyor, mazota zam geliyor. Ama ne var? Köyde bir iki tane zengin var. En aşağı on tane on beş tane traktör girdi. Dört çeker kullanmıyor adam. Devletten ucuz krediden aldı ya, şeye garaja koydu, üstüne laylondan örttü duruyor. Durduğu yerden ikiye üçe katlıyor. Yani esas ihtiyacı olana değil, parası olan kazanıyor. Şimdi kim ödüyor? Ben emekliyim, her aldığıma vergi ödüyorum. Yediğim, içtiğim her şey, suyum, nerede havaya bile. Ama de orada zengin vergi muafiyetinden gidiyor. Adam depremde iki milyar veriyorum dedi. iki gün sonra adama dört milyar alüminyum tesislerinde Konya'da teşvik verdiler. Yani iki milyar onu da verdim vermedim diyor. dört milyar hemen peşin aldı.
Yani bizde bütün şeyler hep askeri ücreti. Böyle askeri ücret zaten genel ücret oldu. Asgari ücret nedir? Adam altı ay sonra maaşı artması lazım. Bizde öyle bir şey yok. Devamlı asgari ücret seviyesinde duracaksın. Emekli de aşağı çök. Çünkü millet fakirleştikçe din iman diyorlar. Allah yallah birileri cebi dolduruyor. Adam şimdi iki tane üç tane medresi var zenginden, hacısı hocası. Ama millete gelince sen fakirsin. Allah de öbür tarafta cennet var, cehennem var. Onun için sen burada seslenme hiç. Öbür tarafta yaşayacaksın. Biri de diyor arkadaşa diyorum ya hep siz gölgede oturun durumu biz. Biz öbür tarafta da böyle yaşayacağız diyor. Yani toplum öyle bir şey oldu ki en fakirden devamlı alıyoruz. Adam ben vermiyorum. Geçen gün bir polis arkadaşla bir işten dolayı tartıştım. Kardeşim dedim bak ben yetmiş yaşındayım. Vergiyi ben veriyorum. Öyle çıkma sokak var. Malzeme gelecek inşaatıma şeysini. Adam araba koyuyor diyor. Sen bana diyorum suç işletmeye çalışıyorsun. Belediyenin arabası geldi. Belediye satıyor kumu. Oraya su döküldü, ceza yazacağım diyor adam. Ya kardeşim şimdi bak ben yetmiş yaşındayım. Yazacaksan belediyenin araba oraya yazacaksın da niye beni suça teşvik ediyorsun? Benim vergimle maaş alıyorsun dedim. Benim işimi kolaylaştırman lazım. Ben İstanbul'da yaşadım otuz yedi sene. Savcıyı bile esas duruşa geçirdim. Yolsuzluk olayında dedim. Sen burada şimdi sıradan bir polissin. Bana dedim suç işletme. Ben istesem niyetim kötü olsa ben seni çok güzel tuzağa düşürürüm dedim. Seni de kimse kurtarmaz. Onun için ben sana saygı duyuyorum üstündeki elbiseden dolayı. Yani bizim şeyimiz yani.
Teşekkür ederiz abi. Şu abiyi de dinleyelim biraz.
Türkiye nasıl düzelecek biliyor musun? Bak bir, bu eskiden beri bir yasa var. Ha bu şeylere millet şey, seçime e, milletvekilliğine şey hazine yardım. Bu kalkacak. Milletvekili sayısı dört yüz elli olacak. Ondan sonra şey milletvekillerinin bu süper emekliliği kalkacak. Sen kimsin ya? dört sene, dört sene ediyorsun. Milletvekili şey ediyorsun. Emekli oluyor. Böyle bir şey var mı dünyada? Böyle bir şey var mı dünyada ya? Bu, bunlar düzelecek. Bu şeyin bu şeyler e, kamular denetlenecek, belediyeler. Anlıyor musun? Bunlar, bunlar düzeldi mi? Bu işler ne oldu mu? Türkiye şeydir, rayına oturur. Böyle bir şey olmaz ya. Böyle bir şey olmaz ya. Böyle, böyle bir şey olur mu ya? Milletvekili, bir de milletvekili seçilirse onun şeyini araştıracaksın. Neslini.
Yani diyorsun ki seçimlerde hazine yardımı olmayacak.
Hazine yardım olmayacak mı?
Abi hazine yardım olmadı mı hırsızlık olur.
Milletvekili sayısı dört yüz.
Hazine yardım olmadı mı? Şimdi siyasetçi millete hizmet ediyor.
Şimdi olmuyor mu?
Dürüst, kardeşim oluyor ama bak dürüst insan kurtulur. Sen şimdi onu yapmadığın zaman herkesi hep zaten siyaseti üçkağıtçılığa yapıyor şimdi.
Hmm. Hmm.
Dürüst adam siyasetçilik yapmıyor. Niye? Sırf maaş değil ki. Adam Hava Yolları Genel Müdürü kaç para maaş alıyor? bir milyar sekiz yüz diyorlar. bir milyar sekiz yüz. on tane milletvekilinin aldığını alıyor. Ne işi yapıyor adam? Devleti soyuyorlar. Yani şimdi devlet birilerine çok veriyor. Ondan herkes vur abalıya millet. Adam bir imza atıyor. Birine bir iş sağlıyor. Trilyonları götürüyor. Yani adam şimdi bu madenler, maden bu altın madenlerini bizim bölgede çok. Ya bizim memleketim, bizim insanımız işlesin, bizim iş adamımız işlesin. Niye yabancıya veriyorlar? Yüzde dördü bize kalıyor, üçe dördü. Yüzde doksanı dışarı gidiyor.
Tamam, abinin söylediklerini sayıyoruz.
Bizim, bizim hazine kesinlikle olmayacak.
Hazine yardımı olmayacak dedin seçimlerde. dört yüz elli milletvekili olacak. Süper emeklilik kalkacak milletvekilleri için.
O da sen o kalksak bir de milletvekili beni gibi, beni gibi yirmi beş sene görev yapacak. Sen kimsin? Sen o zaman gör.
Dördüncü hangisiydi?
Ha?
Orası
İyi de dört sene emeklilik olur mu ya? Bunlar kalktı mı Türkiye Japonya olur. Japonya. Bunlar. Zaten daha verecek değilim. Daha
Ha bir de bu olay var. Adam yirmi sene çalışıyor, emekli oluyor, laf ediyorlar. dört sene çalışıp emekli olan milletvekiline laf etmiyorlar.
Evet. Ona şimdi bir garanti sağlıyor. Mesela şu anda bak iktidar bile bir bir yere birini getirdiği zaman çok güzel şeyler sağlıyor ki
Do- Yanlış mı abi?
otuz beş yaşında da emekli olan
adama. Bir daha bunu bırakıyor. Mesela bugün bakın bir sevgiye.
kırk kırk beşte emekli oluyorlar.
dünyada ilk. otuz beş yaşında emekli olan dünyada tek ülke.
Ama bak milletvekili dört yıl çalışıyor, emekli oluyor.
Tek ülke. Şimdi bunlar mesela fazla para istiyorsa
Ve süper emekli.
Ne fazla para istemiyor.
mesela altmış yediye altmış yedi yaşına kadar bekleyecek, ondan sonra emekli olacak. otuz beş yaşında emeklilik yok.
Şimdi zaten orası doğru da ama
iki binden sonra yok.
Herkes çalışacak.
şimdi bak kadem,
kırk sene, kırk beş sene çalışacak.
Evet aynen öyle.
kademe kademe olur
He, he, he.
Tamam mı?
şeysi. Şimdi sen herkes çalışacak da çalışana da zaten para vermiyorlar ki.
O zaman altmış yedi yaşında güzel para alacaksın.
Adam şimdi iş,
Sağ olasın.
Aynen, teşekkür ederim.
işsizlik istihdamı var diyor da asgari ücret. Şimdi burada on beş milyondan aşağı İstanbul'da ev yok. Adamı sen on yedi bin liraya nasıl çalıştıracaksın? E Suriyeli çalışıyor. Suriyeli on kişi bir evde duruyor. Davar gibi adamlar doluyor. Vergisi yok, bir şeysi yok. Devletten de yardım alıyor. Vatandaş eziyet. Şimdi sen vatandaşın hayat pahalılığını çok yükselttin zaten. Şu Nas'la biz sekiz liradan doları çıkardık otuz iki otuz üç liraya. Her şey allak bullak oldu iki sene
O, o
Doğru abi, şimdi konudan
içinde.
doları o Türkiye çıkarmayı, o şey
konuya giriyoruz.
Onun için yani onun için bizim şeyin düzelmesi için bir şeyin ucuzlaması.
çıkarıyor. O Avrupa'nın.
Yani tarımda mesela ya girdiler ucuzlayacak.
Önce bizim vatandaşımızın bilinci düzelmesi lazım abi.
Evet, evet, evet.
Bak adamın kendi hakkını savunuyorum, sen niye savunuyorsun diyor.
Ya
Nasıl böyle bir şey olabilir mi ya?
şimdi şimdi bak vatandaş da fakirleştikçe hakkını savunacak hali kalmıyor.
Şimdi
Ben Milliyetçi Hareket Partisi'nde kırk yedi sene çalıştım. yedi senede aleyhinde çalışıyorum. Yani herkese hakkımı helal ederim, Devlet Bahçeli'ye etmem. Üç kere de namlunun ucundan geçtim. Komünist dediğim arkadaşlar beni silah çektiler. Ben onları affederim şimdi. Özür dilerim. Devlet Bahçeli'den dilemem.
Neden?
Abi neden bu kadar yolsuzun şimdi en büyük desteği iktidar o veriyor. Amerika'ya gidiyordu Cumhurbaşkanı. Ne derlerse dedi ben arkandayım. Deseydi ki bazı şeyleri kabul ettirme, o ortağım istemiyor derdi. Öyle de Amerika ne dedi Trump Cumhurbaşkanı'na? Suriyelileri buraya gönderdik. Sakın dedi geri göndermeyeceğim. Biz oraya P K K devleti kurduk. Onun için onlar orada duracak. Burada bunlara kimlik vereceğin, vatandaşlık vereceğin, iş vereceğin dedi. Devlet Bahçeli de arkasında duruyor.
öyle P K K devlet diye bir şey yok.
Şimdi bak.
Öyle, öyle bir şey yok.
Seçimlerde Doğu Perinçek'le Devlet Bahçeli her ağzını açtığında P K K, P K K. Rahmetli Türkeş'ten ben burada ilde yönetimde de bulundum buradayken. Derdi ki bunlar bizim evlatlarımız. Biz dışarıda şey yapıyoruz ama bir kişi kazandın mı iki kişi kazanırsın. Onun için hiçbir zaman için düşman olmayın. Şimdi burada sen P K K terör örgütü niye işler örgüt? Adım duyulsun. Bizim ilçede hiç şeyle ilgisi yokken Balıkesir'in İvrindi ilçesinde yazla Selahattin Demirtaş terörist, iki tane de ülkücü akşama kadar nöbet tuttu. Oyu da kaybettiler. Bir tek ilçeyi İyi Parti orada kazandı. Diğerlerini hep C H P aldı. Şeyde, biz C H P'ye ben M H P'liyim, C H P'ye verdim. Orada İyi Parti'ye. Dedim bu tabela yüzünden kaybetti. Size kaç para veriyor dedim P K K reklamını yapmak için. Çünkü ne kadar reklamını yaparsan adam o kadar patırtı yapar.
Şimdi kardeşim bak, ülkenin en büyük sorunu imansızlık. İmansızlık. İmansızlık bitti.
İmansızlığa da imanlıyım diyenden yaptığı üçkağıtçılık.
İmansızlık. İman, imansızlık.
Camilerde cemaat kalmaz. Ben şu anda yetmiş yaşındayım. dokuz yaşından beri camiye gidiyordum.
İmansızlık.
Ben şimdi dört beş senedir camiye gitmiyorum. Cuma, Cuma'ya gidiyorum.
Camiye niçin diyorsun?
Farklı öbür namazlara gitmiyorum.
O, olmaz, olmaz.
Cuma da farz olmasa camide onu da evde, evde kılıyorum ben. Cami gitmem. Yarın Cenab-ı Allah soracak bu hırsızlarla yan yana safa niye durdun diye.
Ama koca bir okusun sen bakalım Ben bir haftaya elemi ancak geçtim ha. Kur'an'ı da şey gibi biliyorum. Ya, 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 ya.
Abi neyi bilirsen bil. Ben çok dokuz yaşından beri ben camiye şimdi gitmiyorum ben işte.
Bir hafta geçti mi benim? Allah imansızlık, Türkiye'de imansızlık var. İmansızlık.
Ya imanlı dediğin adamla en büyük hırsızlığı yapıyor.
Bak imansızlık.
Ne imanı zaten?
Ya tamam ben onu tamam.
Doğru söylüyor.
Merak.
Önce iman dediğin adam herkes dürüst olacak.
Ha bak bak bir şey diyeyim sana.
Ahlak olacak önce.
Şimdi bak ben hiç ben hiçbir zaman masumdan şey etmem. Bizim ben çaycıyım. Ben yirmi beş ton çay vereyim. Biz yabancıya kestiriyorlar. Bizimki de kesmiyor. Kesmiyor. Değil mi? Ben kesmem değil. Hükümeti de soğurum. Bana ustanı şey parayı alacak. Kesmiyor. Ben de veririm Afgan'a şey bir ton çay kesiyor altı milyar koyun bu şirbit cebine. Helal olsun ha. Helal olsun ha. Bizimki de kesmiyor. Bizimki de kesmiyor. Bizim kafa yapımız bozuk. Kafa yapımız. Bir Türkiye'de aç kimse yok. İmansızlık var Türkiye'de. Hadi Allah aşkına.
Teşekkür ederiz abi, sana da teşekkür ederim.
Şimdi yani millete geçinecek kadar parayı vermiyorlar. Fakirleştirdiler. Şimdi diyorlar ki Suriyeli çalışıyor, Afganlı çalışıyor. Afganistan'dan gelenler de hep yirmi yaşından otuz beş yaş arasında. Bunlar hep Amerika'ya çalışanlar. Hiç bayan gelmiyor, yaşlı gelmiyor. Yarın ortalık karıştı mı bir Suriyeli, iki bu Afganlar içeriği çok karıştıracak. Şimdi bu siyasetten çok uğraştı. Biz her şeyi biliyoruz. Şimdi ilkokul mezunuyum ama yani ben senelerce ben doksan üç senesinde Nurettin Sözen'i trafikle ilgili mahkemeye verdim. on sekiz ayda dört tane avukat savundu, kazandım. seksen yılından iki bin dört yılına kadar trafiği araştırdım. Tayyip Erdoğan iki bin dört yılında baktım Karacaahmet Mezarlığı'nın yanında İ E T T personeline araba tesis etmişler. Dedim bundan sonra trafik çözülmez. İkinci köprüde bu metrobüs seksen beş yılında bu metronun planını ben Türkiye Gazetesi'ne verdim.
yetmiş yaşında hala dipdirisin.
Hürriyet Gazetesi'ne gittim seksen beşte. Bir buçuk saat konuştuk. İstihbarat şefi dedi ki dediklerin çok güzel, yazamam dedi.
Evet, şimdi de bir saat, bir, bir saat civarı konuştuk abi.
Yazamam dedi adam.
Ee, tamam.
Sesini ondan sonra dalana gideceğim.
<laughs> Abi beni dinliyor musun?
Tamam.
Tamam. Teşekkür ediyorum sana. Gerçekten çok konuştuk bugün. Senin de düşüncelerini aktardın. Teşekkür ederim sana da. Videoyu burada birlikte bitirelim. Ümraniye'deydik. Bize abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz abi.